Korkuteli Esnaf ve Sanatkârlar Odası Başkan Adayı Sadık Ünal, pazar yerinde pazarcı esnafı ve vatandaşlara pilav ve tatlı ikramında bulundu. Ünal, kazan başına geçerek pilavı bizzat vatandaşlara dağıttı. Dualar eşliğinde tezgahlarını kuran pazarcı esnafını ziyaret eden başkan adayı Sadık Ünal ve beraberindeki yönetim kurulu üyeleri, esnafa pilav ve lokma ikram ederek bereketli ve hayırlı kazançlar temennisinde bulundu. Gerçekleştirilen etkinliğin, pazarda emek veren esnafın yanında olunduğunu göstermek ve dayanışmayı güçlendirmek amacıyla düzenlendiği belirtildi. Korkuteli Esnaf ve Sanatkârlar Odası Başkan Adayı Sadık Ünal, yaptığı açıklamada her zaman esnafın ve vatandaşın yanında olacaklarını vurgulayarak, bu tür etkinliklerle hem birlik ve beraberliği pekiştirmeyi hem de pazarcı esnafımıza gönül soframızdan ikramda bulunmayı amaçlıyoruz dedi. Öte yandan Sadık Ünal, pilav ikramına katılamayan esnafı da unutmayarak tepsiyle tezgah tezgah dolaşıp pilav ikramında bulundu.